Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Lincoln modellerine bakacağız. En üstte bir tane limuzin var. Bunu açıyorum. Küçükken ben limuzin hastasıydım. 2-3 sene boyunca hayalim limuzin almaktı ama alamadım. Fiyatı 2.950.000 lira, 4.6 diye bir model, 2001 model, 148 binde sedan, tam sedan hem de <laughs> 220 beygir, arkadan itiş, 4.6 motora sahip, felaket yakar, ben size söyleyeyim. 3 ton vardır zaten bu araç. Gördüğünüz gibi tam bir limuzin. Teknik özelliklerine baktığımız zaman yakıt tüketimi 13.8 litre, şehir içi, şehirler arası 9.8 litre yazsa da bu aracın ben daha çok yaktığına inananlardanım açıkçası. Burada ağırlığı yazıyor mu? Net ağırlığı yazmıyor ama dediğim gibi 2 tonun üzerindedir bu araç. Hatta 3 ton bile olabilir. İç tasarım bu şekilde. Zaten fakirseniz <laughs> buralara atlayabilirsiniz. Süper bir araç yani, şuna bakar mısınız? Yandan oturuyorsun. Yani dik dik değil de yandan. İlk kez görüyorum belki de. Gayet hoş. Şu normal, şurası yan. Süper yani, zengin arabası zaten. Fakat bildiğiniz gibi şehir içinde zor kullanılır. Kavşaktan zor döner. Her yere de park edemezsiniz. Arabanın çizilme ihtimali de yüksek. Bunları da göz önünde bulundurun. Bir tane MKS modeli var. Lincoln'in fiyat 3.150.000 lira, 2016 model, benzinli, otomatik vites bir araç. Yandan bu şekilde, arka çapraz bu şekilde, iç döşemelerde bu şekilde. Konuma baktığımız zaman Ankara Çankaya. 44.426 kilometrede bir araç. Başka bir beyaz LS LC model bir araç. Ön çapraz bu şekilde. Fiyatı, aracımızın fiyatı 525.000 lira. Benzinli, otomatik vites, 2000 model, 127.000 kilometrede bir araç. Direksiyon bu şekilde. Arka koltuklar bu şekilde, gayet konforlu gözüküyor. Arka çaprazı bu şekilde spor. Yani spor araba için de kullanılır, makam aracı için de kullanılır diye düşünüyorum. Özellikle dizi çekimleri için falan uygun bir model gibi gözüküyor, değişik olması nedeniyle. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.